Sorun hep aynı şeylerin peşinde sürünmen. Hayat bu böyle yürünmez, görünmez etrafında insan her kaybettiğinde. Zamanı harcamak yalanla demek onu sömürmen. Ya kaybedersin hayatını ya kazanırsın şerefle. Gerekli ne yaptığını bilmen, görmen peşinde oldukların değerli mi ölümden. Bu hayat yaşandıkça öğretir tüm hayaletler. Peşinde hayal etsen de kaçar hayat senden. Yolunda gitmez sorun bu, bitmez elbet hayat zalim. Alim olmak kadar zor değil bu hayat fani. Yarın ihtimali var mı kaçmanın, şeytan oldukça mani. Doğru ol dedikçe senin tek düşündüğün şey mani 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 mani. Ya sorunlar ani, günü gelince düşüncen değişir değişmez bu bariz. Anlamı yok hayatının zaten olmuşum bir aciz. Yok halin demek biraz adam olsaydım bari. Ya gerçekler acıtır, mecali kalmaz insanın yolunda olsun ister hep bu hali. Lakin değişmen gerekli bulmak için doğru mali. Doğru mali ya doğru mali.
Kapa Gözünü ve görme, görme. Hedefine duvar örme, örme. Yolun yokuş onu bölme, bölme. İnan uzak değil ölmek, ölmek. Kapa gözünü ve görme, görme. Hedefine duvar örme, örme. Yolun yokuş onu bölme, bölme. İnan uzak değil ölmek, ölmek.
Kafanda düşünceler, kafanda düşünceler peşinden hücum eder. Bırakmaz yakanı yok olmadan tüm düşünceler. Bu sefer küçülmeden gel doğru seçimler. En zor olanlardır yanlış olanları eller, eller. Doğru insan olmak inan zor değil. Neden bu hayat var bunun farkında oluruz örneğin. Yalanda ısrar eden hayatlar kaybeder kimliğini. Tüm gerçekliğini anlatır ne çektiğini. Bense dinlemekten hiç mi hiç yorulmuyorum. Üç gün olan dünya bana bir şey de vaat etmiyorsun. Ettiğin yalan, zenginlik falan. Bu kalan zamanımı boş işlerinle harcayamam. Ya amaçsız yaşanmaz bu hayat, gerçek amaç belli bilmelisin. Var bir tek yaratan seni kalbinde hisset, hadi gör hakkı artık yok engelin kalan tüm engellere.
Kapa gözünü ve görme, görme. Hedefine duvar örme, örme. Yolun yokuş onu bölme, bölme. İnan uzak değil ölmek, ölmek. Kapa gözünü ve görme, görme. Hedefine duvar örme, örme. Yolun yokuş onu bölme, bölme. İnan uzak değil ölmek, ölmek. Kapa gözünü ve görme.